Terör örgütü PKK'nın bomba yüklü araçla Elazığ Emniyetine saldırısı o kadar şiddetliydi ki o patlama sesi şehrin birçok yerinden duyuldu. Patlama sesiyle Elazığlılar soluğu emniyet binasının olduğu yerde aldı. Mahşer yerini andıran o anlarda binlerce Elazığlı yaralıları kurtarmak için seferber oldu.
Tarihler 18 Ağustos 2016'yı, saatlerse 9.20'yi gösteriyordu. Bomba yüklü beyaz minibüs Elazığ Emniyet Müdürlüğü bahçesine girmeye çalışırken devrildi ve bomba bir anda büyük bir gürültüyle patladı. Elazığ tarihinin en büyük silahlı saldırısı olarak kayıtlara geçen olayda Emniyet Müdürlüğü'nde görevli 3 polisimiz şehit oldu, 225 kişi de yaralandı. Patlamanın ardından 7'den 70'e herkes Elazığ Emniyet Müdürlüğü önüne koştu ve yaralanan vatandaşlara yardım etti. Vatandaşlar gözlerini kırpmadan yıkılan duvarlar altında kalan yaralıların kurtarılmasına yardım etti. Binlerce vatandaş olası kan ihtiyacı için hastanelerin önünde uzun kuyruklar oluşturdu.
Hastanelere gidin ki kan veresin. Buradan şimdi hepimizin dünyası boş. Hastanelere gidin, hastanelere. Kan vermeye gidin.
2016 tarihine kadar faaliyetlerine etkin bir şekilde devam eden Elazığ Emniyet Müdürlüğü binasının yerine vatandaşlar için Millet Bahçesi yapıldı. Elazığ Emniyet Müdürlüğü ise Çaydaçıra Mahallesi'nde yapımı kısa süre içerisinde tamamlanan binada hizmet vermeye başladı.